Bugün sizinle bu köpeklerin kokusu ve hani diyorlar ya, aslında tüy değil tabii, tüy dökülmeyen köpek diye söylüyorlar. Aslında köpekler, memeli hayvanlarda tüy olmaz normalde. Köpeklerin kıllarının dökülmesiyle ilgili biraz konuşalım. Neden böyle bir konuşma yapmak istedim? Çünkü şu anda böyle işte kokmayan köpek, işte köpek kokusu giderici şampuanlar, köpeklerin tüylerinin güya dökülmesini önleyen şampuanlar, tüy dökmeyen köpek ırkları, evde işte az tüy bırakan bilmem falan bir sürü böyle ortada çeşit çeşit yalanlar var. Şimdi bunlarla ilgili ufak bir değinelim. Önce köpeklerin kokusuyla ilgili isterseniz başlayalım. Önce şunu anlamak lazım. Yani köpeklerin kokunun köpeğin dünyasında ne olduğunu bir anlamamız gerekiyor. Şimdi köpekler bizden kat kat fazla koku alıyorlar. Yani kokuyla görüyorlar diyebiliriz. Çünkü yakınındaki bir şeyi bile görmek yerine koklayarak hareket ediyor. Esas duyu organı görmeden ziyade koklama üzerine. Köpekler birbirlerinin de kokularından tanıyor. Yani birbirlerinin idrarını, dışkısını kokluyor. Hatta bazen işte parklarda orada burada gezerken köpeğinizde görürsünüz. Başka köpeklerin dışkılarında ne yapıyor? Bir tadıyor, bir yalıyor, bir bakıyor yani. Bu koku sayesinde oradan geçen başka bir köpeğin durumunu, işte kızgınlık durumunu, erkek mi, dişi mi, cinsiyetini, bir hastalığı var mı, bunlarla ilgili kendinde bir bilgi biriktiriyor. Şimdi köpeğin kendisinin kokmasıyla ilgili kısma insanların ben bu konuda biraz olayı fazla abarttıklarını düşünüyorum. Niye diyeceksiniz? Yani işte köpek kokmasın diye sürekli bir köpek yıkama çabası var. Bu nasıl olmalı? Ne sıklıkla olmalı? Bunlar üzerine biraz konuşalım. Şimdi biz tabii ki görüyorsunuz çiftlik ortamında köpeklere bakıyoruz. Köpeklerimizi yıkamıyor muyuz? Yıkıyoruz. Yani dereye götürüyoruz. Bazen denize götürüyoruz. İşte bazen burada köpeklerimizi yıkanması gerekiyorsa yıkıyoruz. Hani bizim köpeklerimiz toz olmuş, çamur olmuş. Biz bununla çok fazla ilgilenmiyoruz. Ama evin içinde köpek bakan, bizim gibi Alman çoban bakan insanların köpekleri bizimki gibi olursa evin içinde de bir tabii ki fazlasıyla Norton, fazlasıyla pis bir durum meydana gelir. Köpeği de yıkamak gerekir mi? Evet, köpeği de yıkamak gerekir. Ama bunu yani kendimizin işte terledik hadi girelim, bir duş alalım çıkalım, üzerimizdeki kiri pisliği atalım gibi köpeği de her seferinde bu şekilde yıkamaya kalkarsak köpeğin üzerindeki postun altındaki derinin üzerinde biriken bir yağ tabakası var. Bu tabakayı fazlasıyla almış oluyoruz. Köpeğin üzerinden çıkarmış oluyoruz. Çeşitli işte şampuanlarla, sabunlarla, Köpekler için üretilmemiş, özellikle insanların kullanacağı beşeri maddelerle bir temizleme çabasına giriyoruz. Bu da hayvanın postunun üzerindeki o olması gereken pH değerini bozuyor. Bu nedenle çok fazla sıklıkla köpek yıkamamak gerekiyor. Yani köpeğin üzerindeki o tabakayı aldığımız zaman köpeğin üstündeki kokuyu da almış oluyor muyuz? Evet. Ama köpek bu kadar çok sık yıkandığında daha fazla bunu üretmeye çalışıyor. Üzerindeki normal doku gittiğinde de normal kokusundan farklı bir koku yaymaya başlıyor. Bunu normal bir rutine getirmek lazım. Ne gibi? Ya hani hiç yoktan 15 günde bir yıkayın. Yani haftada 2 kere, 3 kere köpeğini yıkayan insanlar var. İşte köpek temiz olmasın mı? Evet, temiz olsun köpek ama köpek dışarıdan geldi. Bunun için yapılmış böyle ıslak mendiller var. İçinde fazla kimyevi madde barındırmayan bir takım mendiller falan var. Yani hiç yoktan kendiniz bir havluyu ıslatıp köpeğinizi bir silebilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Yani postun, kılların üzerindeki temizliği yapabilirsiniz. Ama hani böyle çamaşır yıkar gibi sürekli de köpek yıkamak sizin köpeğin kokuyor dediğiniz kokuyu arttırmasına sebep oluyor. Köpek yıkanmalı mı? Evet, köpek de yıkanmalı. Yıkanmamalı değil. Yani köpeği de belirli bir sıklıkta yıkamalıyız. Ama bu sıklığı biraz fazla abartıyorsunuz. Piyasada birçok değişik şampuan, işte birçok değişik köpek ürünü, birçok değişik sabun var. Doğala en yakın ürünleri kullanın bu konuda. Sen ne kullanıyorsun derseniz ben de Armor Plan'ın Hindistan cevizli şampuanını kullanıyorum. En doğal ve en doğala yakın olarak gördüğüm için bunu kullanıyorum. Gelelim köpeklerin kıllarının, yani piyasadaki deyimle tüylerinin dökülmesi olayına. Özellikle bu poodle cinsi köpekleri tüyleri dökülmeyen köpek diye pazarlıyorlar. Beyaz Alman çobanlarda da beni arayan insanların çoğunda tüyleri az dökülüyormuş diye söylüyor bu insanlar. Şimdi arkadaşlar önce şunu bir anlamak lazım. Bedendeki kılların dökülmeme ihtimali yok. Şimdi kıvırcık post yapısına sahip köpeklerde dökülen kıllar post yapısının arasında sıkışıyor kalıyor. Köpeğin rutin bakımlarını yaparken bunu kolaylıkla alabiliyorsunuz. Ya da işte kısa posta sahip köpeklerde, tek katman posta sahip Doberman gibi köpeklerde günlük bakımı yapıldığı takdirde kıllar da zaten uzunluk olarak kısa olduğu için yapmak daha kolay. Ama şimdi Doberman'ın kılı dökülmez, Poodle'ın kılı dökülmez, işte White Swiss Shepherd'ın kılı dökülmez, Malinois'ınki çok az dökülür diye bir olay yok. Yani postun zaten mevsim geçişlerinde, işte yaza girişte ve kışa girişte post bahar aylarında zaten değişiyor. Bulunduğunuz ortama, bulunduğunuz bölgeye, yöreye göre, iklim şartlarına göre köpek bedenini bir hazırlıyor. Ne gibi? Ya işte Antalya'dan aldığınız bir köpek götürdünüz, Kars'ta yaşıyorsunuz. Buradaki post yapısıyla orada olan post yapısı aynı olmuyor. Niye? Ona göre köpek belirli bir süre içerisinde bedenini ona göre muhafaza ediyor. Yani çok uzun posta sahip bir köpeği biz alıp Antalya'ya getirdiğimizde, mesela bizim Napolyon gibi, Mary gibi köpeklerimizi, bunlar çok uzun postlu, yurt dışından gelen hayvanlar. Göğüs kılları neredeyse yere değecek kadar uzuyor bu hayvanların. Ama biz buraya getirdiğimizde sıcak bölgede postu olması gereken formasyona tam olarak gelmiyor. Köpeklerin hemen hemen bütün ırklarda da aynı şey oluyor. Şimdi nasıl dökülmesin? Yani ne olabilir dökülmeyip de? Yani dökülmezse alttan yenisi nasıl çıkar? Köpeğin vücudu bunu nasıl tamamlayabilir? Yani sizin saçınız böyle aldınız, çektiniz. Bakın ben çektim şimdi. Bir tane, iki tane geldi. Yani sizde gelmiyor mu? Sizinki dökülmüyor mu? Ya da tuttunuz kolunuzun kıllarından böyle asıldınız. Gelmiyor mu elinize? Ya da sakalınızı çektiniz. Bakın geliyor. Köpekteki sistem farklı mı? Bunların hepsi köpek almak isteyen insanlara bir pazarlama tekniği. Yani açıkçası sizi kandırıyorlar. Kandırmak için uğraşıyorlar. Postu, işte tüy dökülmeyen köpek. Bu bir yalan. Ha şunu diyebilir misiniz? İşte Meksika tüysüz köpeği diyorlar. Alakası yok. Meksika işte o da postu kılı olmayan bir köpek. Neyse diyelim Meksika tüysüz köpeği diyelim. Öyle devam edelim. Tüy olarak devam edelim hadi. Tüy dökülmeyen köpek diye bir şey olabilir mi ya? Hiç kuyruğun ucunda işte kıllar olan, işte bacaklarının yerinde olan böyle ırklar var ama sizin anlatmak istedikleri yalan bu değil. Bu değil. Tüyleri dökülmeyen bir köpek yok. Sağlıklı beslenen, bakımı düzgün yapılan, gerektiği zaman gerçekten yıkanan, buna göre post bakımı yapılan bir hayvanın kılları bu kadar dökülmüyor. Bu kadar dökülmüyor. Niye? Çünkü sağlıklı bir yapıya sahip. Dökülmesi gerektiği kadar dökülüyor. Ama dermatolojik problemleri var, beslenme yetersizliği var, yeme içmesi zayıf, psikolojik olarak hayvanda bir sıkıntı varsa bunun oranı artıyor. Mevsim geçişinde değilsek. Her memeli hayvanın Kılları dökülür arkadaşlar. Köpek de bir memeli hayvan olduğuna göre dökülmesi, bedenin yeni kıllar üretmesi de gayet normaldir. Konu hakkında aslında daha konuşulur ama çok da fazla tekrara girmeye gerek yok. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım yardımcı olmuşumdur. Beğeni atmayı unutmayın. Kendi fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Görüşürüz. Hoşça kalın.